Kız Polly, ha bu Çınar'ı çıkaramadı diye mi dellendi?
Aman onun neye dellendiği belli mi? Gölgesine bile dellenir ayol.
Lan bir yürüyün içeri. Leyla bu pişmaniye nereden çıktı?
<laughs> Tıpkı çiçek gibi senden çıkmadığı kesin Toprak. Ne de olsa pişmanlık lügatında yok.
Babaanne bu ne?
Az önce dedin ya toprağım, pişmaniye.
Ne oluyor lan? Önce çiçek sonra bu.
Babam gelmiş.
Oy aslanım.
Baba pişmaniye istediğimi nereden anladın?
İstedin mi oğlum?
İstedim. Habibe abla bak, babam pişmaniye istediğimi hissetmiş.
Maşallah o zaman babana paşam.
Anne birazcık yiyebilir miyim?
Ye tabii anneciğim ama kaçırma fazla.
Leyla bekle. Gir içeri konuşacağız.
Benim seninle konuşacak bir şeyim yok Toprak. Sana konuşacak bir şey yok demiştim Toprak. Çıkar mısın odamdan?
Öyle mi Leyla Hanım? Ortada kapıya bırakılan bir çiçek, sonra bu pişmaniye kutusu var. Ama bizim konuşacak bir şeyimiz yok, öyle mi?
Bana ne? Ben o çiçeklerle senin gönderdiğini zannettiğim süre içinde ilgilendim. Ama ne öğreneyim? Benim tek hücrelim bırak çiçek yollamayı hatasını bile anlamamış. Bana ne ayol o çiçeklerden?
Senin o benim tek hücrelim diye nazını. Ulan hatun, NAZIN bile ayrı güzel be.
Toprak, sana kızgınım ve kızgın kalmak istiyorum. Çıkar mısın odamdan?
Ha, yani odandan çıkmazsam seni kandırmam an meselesi, öyle mi?
Of Toprak.
Şşt. NAZIN bile ayrı güzel dedik diye suyunu çıkarma Leyla.
Sen vallahi insanı delirtirsin ayol.
Seni delirteyim bana yeter. Öyle tüm insanlıkla zorum yok benim. Hadi Leyla. Az daha gayret.
Neyi?
Beni affetme.
<laughs> Ya aman ya. Ya bak yine kızgın kalamadım. Ama böyle de yapılmaz ki.
Gel buraya gel. Oğlum.
Oğlum bunlar ne? <laughs> Ay. Şu hale bak ya. Şu hale bak ya. Hayır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.